Unutulmamalıdır ki din Allah'ındır ve Kur'an'da anlatılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize tebliğ etmiş, hayatıyla, ahlakıyla dinden ne anlaşılması gerektiğini bizzat göstermiştir. Alimlerin, mezheplerin, grupların, cemaatlerin dinden anladıkları yalnızca bir yorum veya dini daha iyi yaşama noktasında bir çaba gibi kabul edilmeli, görülmelidir. Onların anladıkları hiçbir zaman dinin kendisi değildir. Bir gruba, bir mezhebe, bir meşrebe bağlı olmak mümkündür ve bazen de bir ihtiyaçtır. Ancak sadece kendi meşrebini, kendi grubunu hak, diğerlerini batıl görme anlayışı tefrika mantığıdır. Kardeşliğe de, İslam ümmeti ve cemaati olmaya da, tek millet, tek ümmet olmaya da engeldir. Mezhepli olmak bir ihtiyaç ama mezhepçi olmak yanlıştır.